Aşkım, bana mı kahve aldın bebeğim?
Üstüme üstüme geliyor. Beni bu gece her şey yoruyor. Yorma yorma. Hiç iyi değilim sorma. İkide bir aklıma gelip durma. Durma durma. Sana ne yaptıysam bu dünyada boş ver. Görme duyma. Bitti bak ne geçti eline düşmüşüz. Milletin diline gitti bak. Ağlama yüreğim ödenir bu aşkın bedeli. Ah benim kötü kaderim bitmiyor.
Aşko ya. Ömrüş. Bak hele bu gömleği mi giyeyim yoksa bu gömlek mi kalsın üzerimde?
Sevdan sen beni terk edeli. Sen benden.
Yavrum gömlek diyorum, bunu mu diyorum, bunu mu diyorum? Ömrüş. Gülüm.
Ah benim kötü kaderim bitmiyor.
Yollarını öldüm, kurban oldum. Affet beni bebeğim. Lütfen.
Sevdan sen beni terk edeli. Sen benden gideli.
Vallahi kalbim paramparça oldu. Nurcan, çok acımasızsın.
Beni çok üzdü.
Ama yani bak, üstünden kaç saat geçti, neler neler yaptı, neler neler söyledi. Gönlünü almaya çalıştı.
Hayır ben yani bir de üstüne saçlarını da öyle taramış ya, ben nasıl kabul edeyim ki yani? İmkansız yani, kabul etmiyorum. Zaten izlerken de gözlerim doldu. Yine kötü oldum.
Ne yapması lazım?
Bilmiyorum. Düşünsün. Benim kalbimi nasıl geri birleştirebilir düşünsün. Yani kalbim çok kırıldı. Yani ben bu hayatta bir tek ondan başka benim hiç kimsem yok. O bana bu şekilde yaptı. Telafisini bulsun, yapsın. Ya o benim kalbimin ekmeğini yiyordu. Şimdi bitti.
Emirhan, peki sen saçını neden böyle taradın?
Ya ben seviyorum böyle dik yapmayı. Zaten yıl yani nasıl diyeyim size, ortaokuldan itibaren resimlerim olsa görseniz ben o zamandan bu zamana kadar yani hiçbir şekilde dışarı çıkarken saçma yapmadan çıkmam evden.
Ama eşin sevmiyor.
Ama önceden seviyordu.
Seviyor muydun?
Hayır, sevmiyorum. Bir tek yani saç da değil ki ayrıca. Kıyafetin bile olmamış.
Tamam söyle o zaman nasıl giyineceğim?
Ayrıca Tamam, ben sana konuşmuyorum, Derya Hanım'a soracağım. Ayrıca kıyafeti de olmamış. Derya Hanım olmuş mu sizce? Yani saçını hadi geçtim, belki bir olur olabilir. Kıyafetine bakar mısınız? Bana ilk günkü gibi davranmıyor ki.